Arkadaşlar herkese selam. Aurora kaç gündür Aurora aşeriyorum. O yüzden Aurora pickledim. Bunlar kimmiş? Böyle trio girmişler. Okey. Amblemim suikastçı amblemi tercih ettim penetrasyon için. İlk ründen herkes penetrasyon giriyormuş ama büyücü amblemi giriyorlarmış. Ben tam tersini yaptım. Suikastçı girip ilkinden bekleme süresi girdim. Bence bu şekilde daha mantıklı. İkinci hız canavarı support oynayacağım çünkü. Support Aurora yapacağım. Üçüncü de zaten yakma. Şöyle şurada pasiflerimizi kullanalım birazcık ormana yardım ederek. Şimdi midin itilmesine yardım edeceğim. Aurora ile rakip ormanı darlayamam zaten. Takımıma destek olacağım.
Stronger than yesterday.
Güzel darladı. Bir bomba daha tutturursa ben de buzlayacağım. Hop şöyle ilk kanı aldık. Onu da kestiririm.
Small and white, clean and bright.
Q'm dönecek. Adam geri dönüp taş attı, şaka mı? Dondurdum onu da. Alın onu da. Çok güzel be. Bu arada çok hızlı başladı maç. Söylemeyi unuttum. Lütfen abone olursanız, like atarsanız sevinirim.
Follow your heart.
Bana da video atmam için birazcık daha istekli atarım yani videoları. <laughs> Daha eğlenerek atarım. Şu anda da eğleniyorum aslında. Aurora oynamak çok keyifli. Üstü ölmeseydi bayağı iyi olacaktı aslında. Niye öldü ki?
Okay.
Gereksiz bir ölüş. Flash'ı yok sanırım bu arkadaşın. Ama benim bir yandan şeyi korumam gerekiyor, Lilia'yı.
Want some art?
Benim üstümden mi kaydı ya o? Benim hatam birazcık. Ona Q'yu aldırtmamam lazımdı. Yakalayacaktır ama Lancelot'u Ling.
Come with the wind.
Hiç olmadı ben flash atarım yani. Oo. Flash attırtmayın bana. Onu da kese. Çok güzel oynadı. Of ne oynadı be çocuk. Helal olsun valla. Bekleme süresi botu alacağım. Sebebi Q'nun hızlı dönmesini istiyorum. Şu arkadaşı da darlayalım birazcık. Q'm hızlı dönsün. Sürekli dürteyim. Bir şeyler yaparım şeklinde düşünüyorum. Bence Aurora bu arada oyunun en güzel büyücülerinden birisi. Yani gerçekten çok unutuldu.
Rage on, hurricane.
Belki de oyunda en az kullanılan karakterdir son zamanlarda. Yani saldırmasını söyleyeceğim. Direkt keseriz flashlarım. Şurada muhtemelen. Şuradan görüşünü ver. Ben direkt zaten atacağım üstüne şey flash.
Small and white, clean and bright.
Gir o çalıya kanka artık. Okey. Lane it yine keseriz. Hop bu kadar basit.
Şimdi mid'e yardım edeyim. Minyonlardan sekip gitmek isteyecek bizimkinin üstüne. W'sunu attı.
Rage on, hurricane.
W'sunu attığı anda hop. Öldüm bu arada. Sen de öldün. Düz vuruş at lütfen. Hiç skill... Neyse. Brody'de kalacak en azından. Ben asist alamasam da. <coughs> Yani.
Ice doesn't fear.
Şöyle tekrardan üstte Brody'nin arkasına gideceğim. Duo lane gibi oynayacağım birazcık. Late'de sıkıntı yaratır bu. Johnson gelir gelir çarpar ya. Aslında Dyrroth'la da yaparım ben bu hareketi.
Follow your heart.
Yani Dyrroth'un arkasına gitsem Dyrroth'la da rahat bir şekilde keseriz Yu Zhong'u. Şey diyordum, Aurora bence revamp yememeli. Ne bileyim, bir şeyler değişmeli ya. Ama bence tam bir büyücü yani. Q'su bildiğimiz düz skill atıyor. W'su işte yine düz hasar skill'i.
Come with the wind.
CC'si var. Ultisi alan hasarı. Bir büyücüden beklediğimiz her şey var. Bu arada saldırman gerekiyor. Hop, bunu da kestirdik. Çok güzel be. Şurayı ittireyim bari, gel. Önden önden itelim. Topla bunların hepsini bir yere. Kuleyi aldırtacağım bu arada sana. Yu Zhong gelirse direkt tekleriz diye düşünüyorum. Burada olduğumu tahmin eder Yu Zhong girmez bu lane'e bence. Aynen, direkt ultiyle girdi. Benim üstüme fokuslayacak mı peki? Yok. Satıyor şu an. Çok ağır satıyor hem de. Acımam yani. Şu arkadaşı kurtarayım oradan.
Stronger than yesterday.
Arabayı kes, arabayı kes. Yani garip garip büyücüler var oyunda. Bu karakter en büyücü tanımına uyan karakter bence.
Want some ice?
Şunu dondurayım. Gelin bir iki tane vurun bari. Gizlen basacağım. Gizemle oynuyorum bu arada. Dehşet darbesine falan ihtiyacım yok. Daha supportif oynuyorum. O yüzden kitap çıktım. Zaten anlatmıştım az önce. Q'm şu an 3 saniye. Jop'u da çıkınca 2.9 saniye falan. Ama çok eğlenceli ya. İnanılmaz eğleniyorum. Son zamanlarda böyle okuldan eve Aurora oynamak için dönüyorum böyle. Otobüste falan Aurora oynadığımı hayal ediyorum. <laughs> Lancelot kaysa da şuradan tutsam hemen. Aa, MS geliyor.
Ne oluyor?
Follow your heart.
Sanarak değil girerek oyna. Ben gideyim arkadaşı supportlayayım birazcık daha. Gel gel. Biz oynarız sen. Aa. Şimdi arabaya binerse sıkıntı.
Stronger than yesterday.
Araba çarparsa çok rahat tutarım bu arada bunları. Bana çarpmaması lazım ama o arabanın. Allah aşkına bana siper olun.
Want some ice?
Oğlum ben sizi kurtarırım la, çarptırın kendinize. Neyse, takım fedakarlık yapmayı sevmiyor anlaşılan. Şöyle dondurayım onu. Çok güzel. Gizlen basayım gideyim şuraya. Gel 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 gel. Tuttum tuttum tuttum. Ne koşuyorsunuz be? Donduracağım onu. Şunu da kes. Güzel, bende kaldı skor. <laughs> İnanılmaz keyifli. Çok eğleniyorum. Bilmiyorum siz izlerken eğleniyor musunuz ama ben oynarken çok eğleniyorum, o kesin. Şu arkadaşı keseriz. Arda ne yapıyorsun ya? Arda mı? Art QQ Arda'dır diye düşünüyorum ismin.
Ice doesn't fear.
Üste geleni yine keseriz. Kim geliyor? Kim geliyor? Hemen gelene bir şöyle tek. Lancelot kayacak şuradan. Lancelot tutmam lazım aslında bir yandan.
Come with the wind.
Şuradan gelecek Lancelot. Bak bak bak, ölüme koşuyor. Benim duvar arkasına flash'ı atıp kaçmam gerekiyor.
Rage on, hurricane.
Lilia yüzünden az kalsın katakulliye gidiyorduk. Brody'nin arkasını tutmam lazım aslında. Okey, geçemezler oradan. Şimdi tekrardan birazcık stack kasmam gerekiyor tabi. Lancelot'un da bir gözü bende, farkındasınız herhalde. Sürekli beni yakalamaya çalışıyor.
Small and white, clean and bright.
Kötü pozisyonda kalmamı bekliyor da ben de ona mesafe vermiyorum yani.
Rage on, hurricane.
Keseriz. Ultini at, ultini at. Neyse, ultinle de onu kesersin artık. Aynen. Beni birazcık feda etti burada ama Aurora fedası.
Double kill.
Vay. Takımda tank da yok aslında. Bir tane tank alsaydık iyiydi.
Want some ice?
O ölecek mi? Ölecek. Onu kurtaramayız oradan da. Şurada yine... Vay. Güzel tekledi. Takdir ettim valla. Gizden basıp çıkarım aslında şuradan.
Small and white, clean and bright.
Yok. Şu an tekleyemeyeceğim onları. Keşke bir tane Q atsaydım aslında. Birazcık daha ayık olsaydı keserdik onu. Lord'a mı girelim? Aynen Lord'a girelim bence de. Şuralarda görüş vereyim.
Stronger than yesterday.
Gelmez de Lancelot. Bir de Zhonya alacağım. Normal... Aa, alamıyorum. Gizlen maskesi aldım. Tabii ya. O kötüymüş bak. Her zaman gizden çıkılmaz o zaman bunu.
Follow your heart.
Zhonya önemli. Sarısını aldı. Flash atma. Güzel. Flash'ını atmadı. Ben şimdi arkanı koruyacağım senin.
Ice doesn't fear.
Ultiyi hazır tutayım da bir şeyler gelirse üstümüze. Eyvah eyvah. Kırmızıyı dondurduk.
Come with the wind.
Şöyle aslında iki stack'te durursam ulti Q ile buzlayabilirim bir yerlere.
Yeah.
Dondurdum. Vurun onu. Çok güzel öldü.
Follow your heart.
Şu arkadaşı keselim. Kim yaşıyor?
Small and white, clean and bright.
Bunu da keseriz la. Vurun vurun. Yazık hiç eğlenmeyi bilmiyorlar. Base'de keseceksin ki o adamı, zevki çıkacak oyunun yani. Neyse 342 yıldızda Aurora Support'ta yapmadım demem solo girip. 1-2-15 oynamışım. Güzel de oynamışım bence. Şöyle karşıya da 3-1-1 atmış aslında. Garip. Herkese övelim. Zevk aldıysanız, Aurora seviyorsanız, ki Aurora seven kaç kişi vardır bilmiyorum ama like atarak, abone olarak destek olabilirsiniz bana. Oynamamı istediğiniz böyle unmeta sevdiğiniz karakterler varsa yine yorumlarda önerebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.